Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir pasta tarifi daha paylaşmak istiyorum. Pastamız kivi rüyası. Güzel, lezzetli bir keki var arkadaşlar. Yine lezzetli bir kreması, üzerinde bol kivisi ve jölesi ile güzel bir tarif. Böyle ekşimsi, mayhoş tatları seviyorsanız denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bol kivili, söylediğim gibi altındaki kekinde de portakal suyu, portakal kabuğu kullanacağız. Güzel bir kekimiz olacak. Hep birlikte kekimizi hazırlayacağız. Kekimiz için ilk önce çırpma kabına yumurtalarımı koyuyorum. Üzerine toz şekerini de ilave ediyorum. Çırpıcım ile güzelce şekeri eriyinceye kadar çırpacağım. Portakal suyumu ekliyorum arkadaşlar. Yarım su bardağı. Aynı ölçüde yarım su bardağı da sıvı yağım var. Onu da içine ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı soda kullanıyorum. Onu da içine ekledim. Portakal kabuğum var. Portakal kabuğunu da içine ilave ediyorum. Çok güzel, mis gibi güzel kokan kekimiz olacak. Malzemeleri güzelce birbirine karışıncaya kadar çırpıyorum. Ununu ekliyorum arkadaşlar. Kabartma tozu ve vanilyam var, birer paket. Unun üzerine hemen onları da boşaltıyorum. Unumu daha önceden elemiştim. Direkt üzerine elemedim. Elenmiş un kullanırsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Kıvamına göre gerekirse tekrar unu ekleyeceğim. Bayağı sıvı kıvamda. Tekrar bir miktar daha gördüğünüz gibi unu ilave ediyorum. Un miktarı ne kadar kullandıysam hepsini videomun başında ve altındaki kutucukta yayınlayacağım. Güzel akışkan bir kek harcımız oldu.
Bir tane yağlı kağıdı elim ile buruşturdum. Fırın kabımın tabanına yerleştiriyorum. Kare borcam kullanıyorum. Büyük boy olanından. Böyle biraz daha ince bir kek istiyorsanız eğer dikdörtgen büyük boy borcam kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim kekim böyle kabarık kalın bir kek oldu. Fakat biraz daha ince bir kekimiz olsun istiyorsanız daha büyük bir tepsiye koyabilirsiniz. Dikdörtgen borcam için de tam uygun olur diye düşünüyorum. Kek harcımı koydum. 180 derecede güzelce üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Kürdan testi yaparak da pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kremamı hazırlayacağım. Kremamız için beyaz sütlü çikolataya ihtiyacımız var. 2 paket kullanıyorum. Çikolatalarımı benmari usulü eriteceğim. Çikolatalarım erirken bakın onları eriyor. Kremam için süt kremam var. Sıvı. Yemeklerde ve pastalarda kullanılan onları içine koyuyorum. Üzerine de toz krem şantimi ekleyip güzelce çırpacağım. Çırpmadan önce şöyle bir karıştırıyorum ki krem şanti tozmasın, etrafı kirletmesin diye. Ve katılaşıncaya kadar güzelce çırpıyorum kremamı. Çikolatam eridi ve soğudu. Çok sıcak olursa kremayı eritecektir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim lütfen. Soğusun. İçine ilave ediyorum çikolatamı da. Çikolatalı güzel bir kremamız olacak. Çikolata da birlikte karışıncaya kadar çikolatayla beraber kremamızı da tekrar çırpalım. Evet, kremamız hazır. Şöyle kenarlarından toparlıyorum. Bakın çok güzel bir kıvam oldu. Buzdolabına kaldırıyorum çikolatalı kremamı. Kekim de pişti arkadaşlar. Kekimi de kağıdı ile birlikte ters çeviriyorum. Kağıdını da çıkartıyorum. Bu şekilde olduğu zaman daha güzel, daha düz bir görüntüsü oluyor. Kekim de soğudu. Kremam da soğuk. Dolaptan çıkarttım. Soğuk bir şekilde üzerine sürüyoruz. Sıcak olursa kremayı eritecektir kek. Buna dikkat edelim lütfen. Önemli bir püf noktası.
Üzerine güzelce kremamız her tarafına eşit gelecek şekilde sürelim. Evet, güzelce kremamı sürdüm. Artık dinlenmeye gönderiyorum. Bir gece dinlendiriyoruz pastamızı arkadaşlar. Akşamdan yapıp ertesi gün üzerini süsleyebiliriz. Benim pastam dinlendi. Şimdi kivilerini hazırlıyorum. Kivilerimin kabuklarını soyuyorum. Kivi miktarı büyüklüğüne göre de değişebilir. Kabuklarını soyduktan sonra sert kısımlarını alıp küçük küçük doğruyorum. Kivilerimiz hazır. Şimdi pastamın üzerine her tarafını kapatacak şekilde kivilerimi koyuyorum. Hiç boşluk kısmının kalmaması gerekiyor. Her tarafını böyle bolca kivilerinden kapatmak gerekiyor. Evet, her tarafını kivi ile kapladım ben. Şimdi üzerine jölesini hazırlayacağım. Jölemizi arkasında hazırlama önerisi var. Ona göre hazırlıyoruz. Bitkisel jöle kullanmanızı tavsiye ederim. Mutlaka, çünkü bitkisel olanlar hem daha sağlıklı hem de çok güzel tutuyor. Kıvamı çok güzel oluyor. Sıcak suyu kaseme koydum. Üzerine toz jölemi koyuyorum. Ve güzelce karıştırıyorum eriyinceye kadar.
Evet, çok güzel eridi. Şimdi soğumasını bekliyorum. Baya böyle ılıması gerekiyor jölemizin, yoksa kremasını eritir. Yeterince soğuduğunda üzerine her tarafına gelecek şekilde jölemizi koyalım. Sıcak sıcak koymayalım. Bu çok önemli arkadaşlar. Söylediğim gibi kremasını eritmesin. Jölesini de koydum. 1 saat dinlendirdim pastamı arkadaşlar. 1 saat dinlenmesi yeterli. Ve artık dilimlere kesiyorum. Arzu ettiğiniz büyüklükte dilimlere kesebilirsiniz. Evet, pastamız hazır. Böyle kabarık kabarık, çok güzel, lezzetli. İçi portakal sulu ve portakal kabuklu olduğu için mis gibi kokusu var, çok güzel. Üzerinde de böyle yumuşak bir kreması ve bol kivileri ile kivi rüyamız hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.